Evet arkadaşlar, erkek yaka gömleği çok soruluyor. Onu çekeyim size. Kullanılan telamız dok tela dediğimiz manşet, erkek gömlek manşetinde ve yakasında kullandığımız dok tela erkek gömleğine has bir teladır arkadaşlar. Yapışkanlıdır. Kişinin yaka ölçüsüne göre kesilir ve yapıştırılır. Biz hemen hazırlığımızı yapalım. Yaka nasıl yapılıyor bir gösterelim bakın. Alttaki bir santimi direkt yakanın üstüne kırıyoruz. Ve bir ayak dediğimiz dikişimizi kullanıyoruz. Bakın. Net çıkmasına dikkat edelim çünkü yakamızın yüzüne çıkacak olan dikişimiz bu arkadaşlar. Bakın. Sonra üst yakayı hazırlıyorum. Bunu keseceğim birazdan. Üst yakayı hazırlıyorum bakın. Bu bağımsız. Keseyim, kafanız karışmasın arkadaşlar. Tam telanın dibinden kesiyorum. Telanın dibinden kestim. Telanın dibinden kestim. Bakın ortasını buldum ve bıraktım. Şimdi tam sonuna kadar kumaşımızı kullanıyoruz. Bu parça bize lazım olacak. Bakın geliyorum. Telanın üstünden vuruyorum arkadaşlar. Şurada bir çıtımız var. Çıtımıza kadar geliyoruz. Aynı şekilde dönüyoruz. Tamamıyla telanın üstünden çalışıyorum. Aynı yerde. Döndüğüm yer sadece boş arkadaşlar. Bakın döndüğüm yer boş. Yine telanın dibinden çift kat olarak kesiyorum. Telanın dibinden kesiyorum.
Evet. Bakın çevirirken arkadaşlar iki tarafı şöyle uç yapıp çeviriyorum. Aynı şeyi burada yapıyorum. İki tarafı uç yapıp çeviriyorum. Çevirirken dikkat edelim. Yaka ucunu patlatmayalım. Evet. Sonra geliyorum yakanın üstüne dikişimi atıyorum arkadaşlar. Bakın dikişimi atıyorum. Yavaş yavaş anlatıyorum. Attım. Altında kapatıyorum arkadaşlar. Altında kapattım. Fazlalıkları alıyorum. Yine aynı şekilde yakanın ortasını buluyorum.
Sonra boş parça, yakanın yapışkansız olan tarafı, bakın telalı tarafı üstte, çizgileri tutturuyorum. Bakın çizgileri tutturuyorum. Telalı taraf üstte. Bakın yine telalı taraf. Geliyorum, çıtı çıta tutturuyorum. Çizgileri de tutuyor. Ve 3 parçayı bir vuruyorum bakın. Kumaş en altta, telasız taraf üstünde, telalı üstte, telalı üstte. Telalar birbirine bakıyor. Ortadan başladım arkadaşlar. Bakın. Geldim, döndüm. Tutturmamı yaptım. Yine aynı şekilde ortadan başlıyorum. Ortadan başlıyorum gene. Geliyorum. Tutturmamı yapıyorum. Ve yine telanın dibinden kesiyorum. Çeviriyorum yakamı arkadaşlar. Çevirdim. Yakanın ucuna dikiş vurmuyorum. Bakın. Üst makinayı nereden başlıyorum? Yakanın bitiminden 1,5-2 santim önde. Geliyorum. Üst makinamı vuruyorum. Başladığım yerde de bitiriyorum arkadaşlar. Sadece dikiş payı bırakıyorum, yarım santim. Sadece dikiş payı. Sonra yakanın ortasını buluyorum. Bakın. Ortasını buldum.
Yakamız hazır. Ütüsüz yaka. Hemen takacağım, göstereceğim size. Bakın. Yaka şu an ütüsüz ama çok şık bir yaka oldu. Hemen takıyorum yakayı. Yakanın ortasını bulduk. Bedenin de ortasını buluyoruz. Bakın arkadaşlar. Bedenin de ortasını buluyorum. Bakın. Bedenin de ortasını bulduktan sonra özür dilerim. Sıfır geliyorum. Dibinden yaka takmaya başlıyorum. Kontrolümü yapıyorum. Çıt çıtı dengeliyor mu? Evet. Yaka ve beden geliyor. Bir sıkıntımız yok. Bir tane toplu iğne verin bana arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Tam aldım. Başladığım gibi sıfır getiriyorum. Bakın. Evet, sıfır bitirdim. Şimdi az önce üst dikişi vurduğumuz yeri hatırlıyorsunuz. Bakın. Geliyorum, üst dikişi biten yerde devam ediyorum. Bakın. Devam ediyorum. Bir tane toplu iğne yardımıyla döndüm. İlk yaka hazırladığımızda buradan niye başlamadığımı görün. Burada başladım ki tutturma olmasın, direkt temiz dönsün diye. Bakın. Aynı şekilde geliyorum. Aynı şeyi burada da yapıyoruz arkadaşlar.
Toplu iğne yardımıyla tam köşeyi sıfır çıkıyorum. Dönüyorum. Başladığım yerde sonra hemen yakanın altına spor dikişimizi çekiyoruz. Çekemiyoruz. İpliğimiz bitti. Önemli değil. Aynı şekilde geliyoruz ve bu noktada bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet. Sadece şöyle spor dikişimiz başladığı gibi şurada bitecek. Hiç iplik sarmaya gerek yok. Çıkan yakayı göstereyim ben size. Ütüsüz çünkü. Şöyle bir yaka çıktı. Çok şık bir şekilde. Evet.
Elinize sağlık.